Çalışanlarınızı, müşterilerinizi veya yakın çevrenizi istediğiniz bir şeyi yapmaya ikna etmekte daha başarılı olmak ister misiniz? O zaman bu sihirli kelimeyi kullanmayı deneyin. Dil psikolojisi uzmanları Katie ve Ross Petras'a göre daha ikna edici olmak için kullanabileceğiniz 9 kelime var ve çünkü kelimesi öneriler arasında en dikkat çekici olanı. Uzmanlara göre karşınızdakini ikna etmek için öncelikle temel fikrinizi, önerinizi veya talebinizi belirtmeniz, ardından bunu bir çünkü açıklamasıyla takip ettirmeniz gerekiyor. Bu yöntem insanlar doğal olarak mantıklı bir açıklama arayışında olduğu için işe yarıyor. İnsanlar çünkü kelimesini duyduklarında sizin makul davrandığınızı ve talebiniz için geçerli bir neden sunduğunuzu düşünüyor. Bu da isteğinizi yerine getirme olasılıklarını arttırıyor. Eski CIA eğitmeni Janine Driver da aynı fikirde. Birinden istediğiniz bir şeye hayır yanıtı aldığınızda çünkü ifadesini kullanarak fikrini değiştirmeniz mümkün olabilir. Uzmanlar çünkünün yanı sıra o halde, sonuç olarak, bu nedenle ve bu yüzden gibi ifadelerin de etkili olabileceğini belirtiyor. Özellikle bir konsept, ürün veya şirket için ikna edici bir argüman oluşturmak isteyenlerin bu kelimeleri çeşitli şekillerde kullanabileceği vurgulanıyor.